Yine de ben Rahil ve çocuğum için endişelenmiyorum. Onların ölümünün sana inanmayan putperestleri sevindirmesinden korkuyorum. Şirk ve putperestliği ortadan kaldırmak için yıllardır gösterdiğim çabaların sonuçsuz kalmasından korkuyorum. Yardım et Allah'ım. Eşimi ve çocuğumu kurtar. Onların kurtuluşu Fedan halkının uyanışını getirecek. İştar tapınağını yenilgiye uğratacak ve tek bir Allah'a inananların Allah'a şirk koşanlara karşı zafer kazanmasını sağlayacak. Sen Rahmansın, Rahimsin. Bana yardım et. Bana yardım et. Yüce olanlar verdikleri hediyeyi geri almazlar. Yusuf'umu bana geri ver. Yusuf'umu bana geri ver. Yusuf'umu bana geri ver. Her neredeysen Allah seninle olsun. Yaşadığından kesinlikle eminim.
Allah'ım, sana sığınıyorum. Ben zayıfım ve baştan çıkarıcı şeytanların fitnesi karşısında senden başka bir sığınağım yok. İşlerde gösterdiğim başarı ve kalpleri kazanma yeteneğim senin sayende. Sana yalvarıyorum. Sana yalvarıyorum Rabbim, hiçbir zaman beni kendi halime bırakma. Rabbim, kurulan tuzaklara düşmekten beni koru. Senden başka bana kim yardım edebilir? Rabbim, eğer bu kadınların hilelerini boşa çıkarmazsan, çevirdikleri entrikalarda etkili olursa ben kaybedenlerden olacağım. Rabbim, Yusuf meşakkat ve sıkıntılara boğulmuş. Ona yardım et. Ben seni kaybetmemek için özgürlüğümü feda ettim. Rabbim, zindanın ve işkencenin zorluğunu bana kolaylaştır. Bana dayanma ve direnme gücü ver. Rabbim, Potifar ve Züleyha benim için çok zahmet çektiler. Ben onları affettim. Sen de onları affet. Züleyha'yı kendisi için kurduğu çeşitli zindanlardan kurtar. Onu doğru yola ulaş.
Evinden uzak garip mahkumlar için dua etmenizi söyledi.
Allah onu zindandan kurtarsın.
Ne zaman dua etmek için ellerinizi Yüce Yaradan'a açarsanız, ana babalarından uzak evlatlar için de dua istedi.
Bu benim Yusuf'um. Bu babasından uzak evlat benim Yusuf'um. Duyuyor musun Bünyamin? Bunlar babasından ayrı düştüğü için ağlayan kardeşinin sözleri.
Lütfen sakin ol baba. Yusuf'un Mısır'da ne işi var? Üstelik zindanda. Ayrıca söylenenler Yusuf'u işaret etmiyor.
Bu tutuklu ya benim Yusuf'umdur ya da Yusuf'un nerede olduğunu biliyor.
Allah'ın halifesi ve kesilen dal hakkında da bir şeyler söyledi ancak o aklımda kalmadı.
Rabbim, onu zindanın köşesinden sevgi dolu baba ocağına kavuştur.
Allah'ım, kardeşlerimi bana kavuşturduğun için sana şükrediyorum. Babam ve kardeşim Bünyamin'i de çok özledim. Onları da bana kavuştur. Rabbim, ayrılık yılları uzadıkça uzadı. Kavuşma günümü yaklaştır. Rabbim, bu yalvaran kulunun gönlünü aydınlattığın gibi, gözlerini de aydınlatacak bir ışık gönder.
Yusuf'um, sen misin? Bana ne yaptınız Yusuf?
Rabbim, bundan böyle bütün şikayetlerimi ve yakınmalarımı sana getireceğim. Benim için Yusuf, seninle Yusuf'tu. Sensiz Yusuf bir hiçtir. Sensiz bir hiçtir. Rabbim, Rabbim, ben sadece sana tapıyorum ve senden yardım diliyorum. Yusuf güzelliğinin bir aynasıydı. Ben seni görmek için aynaya bakıyordum. Aynanın görülecek bir tarafı yok. Eğer Yusuf'u seviyorsam sevgiyi yaşamak içindi. Yoksa benim gerçek sevgilim sensin. Yusuf'u sevmekle sevginin anlamını idrak ettim. Yusuf'tan geçerek de gerçek sevgili olan sana ulaşıyorum. Allah'ım, Allah'ım, Yusuf sana ulaşmak için bir köprüdür sadece. <laughs> Allah'ım, evlatlarım hata etti. Şeytan onları kandırdı. Ben kendi hakkımı helal ettim. Sen de onları bağışla. Görüyorsun ki eski hatalarını telafi etmek için çalışıyorlar. Onların tövbesini kabul et. Her ne kadar sana dönmekte gecikmiş olsalar da.
Kalpleri kırık geldiler. Her ne kadar tövbe etmekte gecikmiş de olsalar, bu kez çok ama gerçekten çok pişmanlar. Rahmet denizinden bağışlanma ümit ediyorlar. Günahlarını bağışla. Bir baba evlatlarını bağışlayamayabilir mi hiç? Daha başından sizin için af dilemek istiyordum ancak büyük günahlarınızdan dolayı Allah'ın duamı kabul etmeyeceğinden korkuyordum. Seher vaktini bekledim. Seher vakti duaların kabul edildiği vakitti. Bu vakitte Allah'ın beni boş göndermeyeceğini <laughs> ümit ediyorum. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.